Spike B'de düştü.
Evet. Zaten sevmiyorum.
Bir dakika, şu an duyuyorum da bir dakika.
Kullanmış.
Yavaşsın. Ultim hazır.
Ne görecekler ki?
Ne oluyor lan buna?
İyi uykular.
Spike yerleş.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Üç. Ah, yük kalmadı ki. Biri gitti. Görüşürüz. Şahin. Ah, ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Aa, aa bak. Bıçaklayayım mı?
Sobe.
Cehennem!
Ah! Yerde kal. Tam kafadan.
Oğlum bak seni ben
Bir düşman kaldı.
Zoruma gider.
Ya kusura.